Ekran yakalamak için kullandığımız kısa yol aslında genellikle print screen tuşudur. Print screen her klavyenin aslında sağ üst kısmında görebileceğiniz bir kısa tuş. Şu an açık olan ekranımı tamamen yakalamak için print screen tuşuna bir kez basıyorum. Ve bu kaydettiğim resmi, çünkü biliyorsunuz gördüğüm şey bir resim aslında ve bu resmi bir yere kaydediyorum. Kaydettiği yer ise bilgisayarımızın RAM'inde clipboard dediği bir kısımdır. Clipboard dediğimiz yer Windows'un diğer programları, açık bütün uygulamalar arasında geçiş yapabilen bir kısımdır. Bu sayede bakın kaydettiğim resmi farklı bir resim dosyası, resim düzenleme programı açarak, mesela Paint programı, her Windows'ta gelen bir program, direkt olarak buraya yapıştırabilirim. Yapıştırmak için kullandığım kısa yol Ctrl V'dir arkadaşlar. Veya burada sol üstte gördüğünüz yapıştır tuşuna bir kez basarak bütün ekranı buraya direkt olarak yapıştırabilirim. Farklı avantajlı bir yöntemde bu ekran yakalama için kullandığımız şudur. Hemen Ctrl N tuşuna basarak kısa yolunu kullanarak Paint'te yeni bir sayfa açıyorum. Ctrl N yine bu arada Windows'un içinde bütün neredeyse Windows uygulamalarında yeni bir sayfa açmak, yeni bir uygulama açmak için kullandığımız kısa yoldur. Paint'i aşağı indirerek sadece bakın açık olan dosyamı veya açık olan penceremi kaydederek, resmime, clipboard'uma kaydederek Paint'e yapıştırmak istediğimde ne yapmam gerekiyor? Bunun için alta basılı tutarak print screen tuşuna basarsanız sadece aktif olan pencerenizi kaydedecektir. Paint'i tekrar açıp Ctrl V'ye bastığımda bakın sadece bütün ekranımı değil sadece açık olan penceremi Paint'e rahatlıkla kaydedebildim. Bir bahsetmek istediğim kısa yolda Alt Shift Numlock kısa yolu. Alt Shift ve Numlock'a aynı anda basarsak bu kez klavyeden mouse'u kontrol etmemizi sağlayan kısa yolları açıp kapamamıza yarayan bir pencere geliyor karşımıza. Buradan evet'e bastığımızda Numlock'taki tuşlarla, yani mesela bakın Numlock'taki 6 tuşuyla mouse'u sağa kaydırabiliyorum. 4 tuşuyla sola kaydırabiliyorum. 5 tuşuyla tıklama yapabiliyorum gibi seçenekleri aktif hale getirebiliyorum.